Hoş geldiniz. Biz burada tandır böreği, tandır ekmeği yapıyoruz. Konyalılarımız memnun şu anda. Yani katkımız yok. Hemen hamur, su, maya yoğrulur, mayalanır ve tekrar gelir bize. Biz de burada işlemimizi yaparız. Kuyu diyorlar hani çoğu kişi, böyle yerde olması. Ondan sonra özel bir tandır yapılıyor, yani çamurdan yapılıyor, pişmiş bir çamurdan. Bu tandır bu şeyde yapılıyor. Mesela sabahleyin ilk saatlerde 6.30-7 arası tandırlarımız odunla kayıtlanıyor ve güzelce yanıyor. Köz haline geldiği zaman biz bu tenekeleri atıyoruz. Kıvama gelince başlıyoruz. Tandır ekmeğimiz sadece tuz, su, maya. Katkımız yok. Böreklerimizde patates, peynir, kıyma, kavurma, kaşar, pastırma, istediğiniz her çeşidi yapabiliyoruz. Konya'mıza özel küflü peynirimiz tercih ediliyor ve kavurma, kaşar bunlar da tercih ediliyor. İstanbul'dan mesela her yerden gelenler var. Şu anda şey olduğunu, Mevlana haftası olduğu için çok dışarıdan gelen misafirlerimiz var. Turistler de çok beğendiler. Geçen gün bir böreği iki kişi yiyeceklerdi ve tekrar birer börek daha yediler. Yani çok memnun kalıyorlar herkes.